Arsene Wenger'in Arsenal'ı iki bin bir iki bin ikide hem Premier Lig şampiyonluğunu hem de Lig Kupası'nı kazanarak sezonu çifte kupayla tamamlamıştı. Gol kralı Thierry Henry'nin yanı sıra Patrick Vieira, Robert Pires, Dennis Bergkamp ve Freddie Ljungberg gibi süper yıldızlarıyla o sezon ligde oynadığı tüm maçlarda gol atarak şampiyon olmuştu Arsenal. İşte Arsenal'ın o efsanevi sezonu Avusturya'daki bir hazırlık turnuvasıyla başlamıştı. Ünlü Swarovski kristallerinin memleketi Wattens'te Swarovski Kupası adındaki turnuvada Arsenal'ın yolu Hikmet Karaman'ın Kocaelispor'uyla kesişti. Aleksandrov Lazarov ikilisinin yanı sıra Nuri Çolak, Cihan Haspolatlı ve Serdar Topraktepe ile iyi bir kadrosu vardı Yeşil Siyahlıların. Ancak karşı tarafta ideale yakın kadrosuyla sahaya çıkan bir Arsenal vardı. Hazırlık maçı da olsa İngiliz ekibinin farklı bir galibiyet alması bekleniyordu ve yoğun transfer gündeminde bu maçın spor sayfalarında bir satırdan fazla yer alması pek mümkün değildi. Ancak Lazarov'un iki, Nuri ve Serdar'ın birer golleriyle dört bir kazanan taraf Kocaelispor oldu. Avusturya'da belki kimsenin ilgilenmeyeceği bir hazırlık maçı bir anda spor basınında kendine geniş bir yer buldu. Özellikle yerel basın Arsenal'la kafa yaptık başlıklarıyla eğlenirken yirmi beş Temmuz iki bin bir tarihinde oynanan bu maç spor tarihinde hoş bir anı olarak kendine yer buldu. Kocaelispor'un Arsenal galibiyetiyle başlayan o sezonu bir de kupayla taçlandı. Yeşil Siyahlılar o sezon Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'ı dört sıfır yenerek kupa şampiyonu oldu.